Türkiye'de şu anda en temel mesele bütün vatandaşlarımız seksen üç milyon insanın demokratik standartlarda bir hukuk devleti düzenine kavuşmasıdır. Bu sağlanmadan herhangi bir başka konuda ekonomik, siyasi, sosyal konuda mesafe almak mümkün değil. Her şeyden önce şunu görmemiz lazım. Maalesef doksanlı yıllardaki güvenlikçi ve dışlayıcı bir dil ve söylem ve eylem bugün Türkiye'nin bütününde ama özellikle de Doğu ve Güneydoğu'da etkili kılınıyor. Ve buradan doğan daha önce çok ciddi mesafeler alınmış konularda dahi çok ciddi geri, e, geriye gidişler yaşanıyor. Birçok konuyu bugün dile getirdik. Kürt vatandaşlarımızın sorunlarıyla ilgili K C K düzeninden sıkılan ve o düzene karşı o düzendeki ihmal şeyleri, sıkıntıları yaşayan vatandaşlarımız şimdi kayyum düzeni ile kendi iradelerinin yok sayılması e, sorunuyla karşı karşıya kalıyor. Diğer taraftan son birkaç ay içinde çok sayıda vilayetimizi ziyaret ettim. Doğu ve Güneydoğu'da da birçok vilayetimizi ziyaret ettim. Halkımızla bir araya geldim. Gençlerimizin ciddi bir istihdam, işsizlik ve gelecek kaygısı var. Ve eşit Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları olarak sistemde yer alma isteği, arzusu, talepleri var. Bu taleplerin mutlak surette yerine getirilmesi lazım. Geçmişte yaşanan tecrübeler hepsi değerlendirilebilir. Birçok tecrübe yaşadı bütün bu süre içinde Kürt meselesi bağlamında Türkiye. Ve bu yeni dönemde bizim parti olarak kanaatimiz çok açık ve nettir. Demokratik hak ve özgürlükler söz konusu olduğunda hiçbir vatandaşımızın dışlanmadığı, dili, örfü, kültürü, geleneği dolayısıyla hiçbir vatandaşımızın tahkir edilmediği, ötekileştirilmediği, Türkiye'de anayasal düzenin en kapsayıcı şekilde dile getirildiği ve bütün vatandaşlarımızın, Kürt vatandaşlarımız ve seçmenlerimiz de içinde olmak üzere bütün vatandaşlarımız haklarının gözetildiği yeni bir döneme ihtiyaç var. Yeni bir zihniyet devrimine ihtiyaç var. Bütün süreçler, geçmişte maalesef çözüm süreci adına yaşanırken kamu düzeni aksamaları yaşandı. Kamu düzeni sağlarken de en demokratik hakların ihlal edildiği uygulamalar söz konusu oldu. Biz bu ikilemin artık aşılması gerektiğini düşünüyoruz. Türkiye'de bütün bu sorunların demokratik süreçler içinde tartışılabildiği, herkesin sisteme katılabildiği ve parlamentoda temsilin bütün toplum kesimlerince gerçekleştirilebildiği yeni bir dönemin başlaması gerektiğini inanıyoruz. Bu bağlamda her tür yeni düşünceye de Türkiye açık olmalı ve tartışmaya da, konuşmaya da açık olmalı.
E, biz bu meseleleri konuşurken aslında isimlendirmeler e, herkesin, her düşüncenin kendine göre e, isimlendirmeleri var. Bazıları Kürt sorunu der, bazıları Kürt meselesi der, bazıları ekonomik sorun, Güneydoğu sorunu. Biz isimlendirmeler çok takılmıyoruz ama Türkiye'de şu anda e, canımızı acıtan bir husus var.
Vatandaşların önemli bir kısmı kendi haklarının tam olarak tanınmadığı, kültürel haklarının e, tanınmadığı konusunda bir şikayetleri var ve kırk yıla yakın bir süredir de bu konuyu e, gündeme getirerek bu kılıf altında ülke insanının enerjisini buraya harcayan, hem insani anlamda elli binden fazla insanın e, katledildiği ve ülke ekonomisinin önemli bir kısmının e, heba olmasına neden olan bir sorunla karşı karşıyayız. Biz bunu aslında temel insani haklar olarak görüyoruz. Yani bir hukuk çerçevesinde temel insani haklar olarak baktığımızda kimin ne isim verdiği çok önemli değil. Her vatandaşın eşit bir şekilde e, bu ülkede yaşama hakkı var. Birinci sınıf vatandaş olarak görülmesi, tanınması hakkı var. Bizim temel düşüncemiz bunun anayasada garanti altına alınmasıdır. Artık hükümetlerin, devirlerin değişmesiyle, darbelerin olmasıyla, müdahalelerle e, bozulmayacak bir hale gelmesidir. Bu ülkenin e, temel temelinde Kürtlerin ve Türklerin birlikte oluşturduğu bir devlet var. Bu ilk günden beri böyle ama bir süre sonra insanların önemli bir kısmının inkar edildiği, yok edilmeye çalışıldığı, katliamlara uğradığı bir dönemi yaşadık. Şu anda belki yaşayanların büyük bir kısmı bunu canlı olarak gören insana kalmadı ama zihinlerde nesilden nesile aktarılıyor. Ülke insanın önemli bir kısmı maalesef bu geçmişte uğradığı e, hukuksuzluklara ve zulümlere karşı bir çekincesi var. Kendini görmek istiyor anayasada. Tanınmak istiyor. Anayasaca tanınmak istiyor. Biz özellikle bunu her platformda dile getirmeye çalışıyoruz. Az önce Sayın Başbakan'a da biz içeride belki önemli zaman dilimini bu konuları konuşmayla geçirdik. Sayın Cumhurbaşkanı'na da bunu izah etmeye çalıştık. Tabii herkesin bu konuyu isimlendirmesi farklı olabilir. Ama bir sorun var ve bunun çözülmesi gerektiği konusunda herhalde ülke insanların kimsenin bu konuda bir şüphesi yok. Çözüm süreciyle ilgili olarak yine aynı şekilde biz bunu temel insan hakları olarak gördüğümüzden dolayı daha önce yaşadığımız gibi birileriyle masa etrafına oturup konuşmanın da aslında gerekli olmadığı, temel insan haklarının pazarlık konusu yapılamayacağı, isteğe bağlı da olmayacağını düşünüyoruz. Kürt meselesi, temel insan hakları meselesi bazında baktığımızda yeni bir sürece, yeni bir oluşuma gerek yok. Yeni bir zihniyete ihtiyaç var. Ve bunu hiç kimseyle muhatap olmadan anayasa önüne koyarak e, bu konuda yapılanması gereken e, ihtiyaçları karşılayacak ne gerekiyorsa bunu anayasaya yerleştirelim. Hiç kimseyi de muhatap almayın ve bunu anayasa, anayasamıza koyalım. Bundan sonra insanlar huzurlu bir şekilde güven içerisinde bu ülkede herkes e, ya yaşasın. Ama bir kısım insan elinde silahla ortalıkta dolaşıyorsa bu silahları bıraktırmak için e, güvenlik güçleri mi e, artık e, ve istihbarat e, örgütleri mi bir şekilde, yani kim yapıyorsa e, bununla konuşsun, silahlarını bıraktırsın ama bunu bir pazarlık konusu, insan haklarını ve Kürtlerin e, istediği temel hakları bir pazarlık konusu olarak yapılmasına biz ilk günden karşı çıktık. Yeni bir sürecin de bu temeller üzerinde eğer yapılacaksa bunun doğru olmadığını düşünüyoruz.